Herkese merhaba arkadaşlar. Orhun Hira'nın kendisinden korktuğunu anladı. Orhun Hira'nın kendisini güvende hissetmesi için Orhun Hira'yı konağa götürecek. Aslı ve Afife Orhun'un arabasını görünce koşa koşa gelecek ve Orhun'u karşılamak için dışarı çıkacaklar. Afife Demirhanlı koş koş, sevgili oğlunun karısı, sevgili gelinin konağa döndü. Afife Hira'yı görünce kalp krizi geçirirse hiç şaşırmam. Zaten Afife bugün kalp krizi geçirip ölmezse daha da ölmez. Aslı Hira'yı gördüğünde şok olacak ve kıskançlık krizine girecek. Orhun, Aslı'nın Esin'le görüştüğünü bir an önce öğrenmeli. Orhun Aslı'yı konaktan hemen göndermeli. Benim gibi düşünenler videoyu beğeni butonuna bassın ve beni yalnız bırakmasın lütfen. Orhun, Hira'nın korkularına engel olmak ve Hira'nın kendisini güvende hissetmesini istiyor. Ama Orhun masum kuzuyu adeta kurtların ortasına atmış oldu. Hira'nın kendisini iyi hissetmesine yardımcı olacak kişi Musa ve Ali olacak. Ali Hira'yı görünce çok mutlu olacak ve koşarak gelip Ali Hira'ya sarılacak. Hira, Ali'yi hatırlamadığı için kendisini kötü hissedecek. Orhun Ali ile konuşacak ve Hira'nın hasta olduğunu ve geçmişini hatırlamadığını anlatacak. Ali Hira'ya geçmişte yaptıklarını anlatarak yardım edebileceğini söyleyecek. Hira aslında geçmişiyle ilgili bazı şeyleri hatırlıyor ama bunu henüz beyni kabul edemiyor. Çünkü Hira Esin'in evindeyken de bazı taşları boyuyordu. Ali Hira ile birlikte boyadıkları taşları görecek. Hira o andan sonra kendini yavaş yavaş aileye ve en çok da Ali'ye yakın hissetmeye başlayacak. Bakalım Orhun ne zaman sevdiği karısına kavuşacak? Sizler de düşüncelerinizi bize yazın lütfen.